iki bin on yedi senesi içerisinde beyaz yakalı olarak kariyerimize devam edeceğiz ya da bu işe kollarımızı sıvayıp başlayacağımızı konuştuk. Şu an hala ortaklığımızı devam ettirmemizin sebeplerinden bir tanesi iş ortaklığı aslında evlilik gibidir. Başlaması kolaydır, ayrılması zordur. KolayBi ilk hizmetini verecek altyapıyı sunduğumuzda insanların bulut teknolojiye karşı aslında bir ön yargısı vardı. B iki B yani bir işletmeye bir ürün ve bir hizmet satmak, B iki C yani nihai tüketiciye ürün satmaktan çok daha zor. Şöyle söyleyeyim, ilk faturayı kestiğimizde biz artık o gün çalışmayı durdurmuştuk.
KolayBi serüveni nasıl başladı?
İtalya'da aslında yüksek lisans yaparken Milano'ya yakın bir lokasyonda, Lomazzo'da bir yazılım firmasında çalışıyordum. Ve firmanın sahibi bir yazılım kullanıyordu. Müşterileriyle ve tedarikçileriyle olan aslında ticaretini takip etmek için. Bu benim çok ilgimi çekmişti. Üniversiteden, yüksek lisanstan arkadaşım Cem'le konuyu konuştum. Kendisi de bana Türkiye'de benzer yazılımların aslında masaüstü veya on-premise yani firmanın sunucusuna kurulan yazılımlar olduğundan bahsetti. Dolayısıyla ilk bu pazar araştırması ile ilgili bilgi değerlendirmesini yaptıktan sonra bununla ilgili daha fazla bilgi edinmek için aslında bir vakit ayırdım. Tabii o dönem şu dikkatimi çekti. Türkiye'de özellikle vergi mevzuatlarıyla alakalı aslında bir düzenleme, bir teknolojik gelişim söz konusu oldu. iki bin onlu yıllardan beri bununla ilgili de aslında uygulamalar olduğunu gördüm. Bunlardan birincisi aslında e-imza, ikincisi de e-fatura teknolojisiydi. Bu dönemden sonra aslında yurt dışındaki kariyerimi sonlandırıp aslında hem ülkemizde katma değerli hizmetleri verebilmek adına bu fırsatı değerlendirmek için Türkiye'ye geri dönüş yaptım. Döner dönmez bu fikri başlatamadık. Bununla ilgili aslında bir altyapı çalışması, uygulamayla ilgili bir geliştirme e, takvimi oluşturduk Cem'le beraber. iki bin on beşin sonu itibariyle yaklaşık bir yılı e, olan bir süre boyunca gündüzleri bir bankanın aslında yazılım geliştirme ve yazılım mimarisi uzmanı olarak çalışabilme imkanına sahip oldum. Akşamları da geceleri de aslında Cem'le uzaktan beraber çalışaraktan bu KolayBi'nin ilk M V P yani e, temelde o beta uygulamasını e, geliştirmek için çalışmaları yürüttüm. iki bin on altının sonuna doğru geldiğimizde aslında ürünün temelde bazı özelliklerinin e, olduğu ilk halini aslında hayata geçirmiştik. Çok cüzi bir dijital pazarlama bütçesiyle beraber biz aslında potansiyel müşterilerin uygulama arayüzü vasıtasıyla kayıt olmasını sağladık. Biz bu müşterileri mesai saatleri dışında aradık, beklentilerini sorduk. Ve ilk müşterilerin burada ürün almakla ilgili aslında iştah olduğunu öngördük ve biz dedik ki artık iki bin on yedi senesi içerisinde beyaz yakalı olarak kariyerimize devam edeceğiz ya da bu işe kollarımızı sıvayıp başlayacağımızı konuştuk Cem'le beraber.
iki bin on yedi yılının başlamasıyla beraber aslında Türkiye'deki bu kuluçka merkezleriyle iletişime geçtik. Ve bunlardan bir tanesi olan Starters Hub'la yolumuz kesişti. Ön eleme seçimlerine girdik. Yaptığımız sunumlar neticesinde aslında Kuluçka merkezinin yetkilileri bizi programa hak kazandığımızı belirttiler. İşten de istifa ettim iki bin on yedi senesi Nisan ayı içerisinde. KolayBi aslında maceramızın başlamasına start vermiş olduk iki bin on yedi Mayıs ayı itibariyle.
Bu süreçte kırılma noktanız oldu mu?
iki bin on yedi yılı ilk çeyreğinde bu programa kabul edilmemiz aslında kırılma noktamız oldu. Neden? Aslında ilk şirketi biz Starters Hub'la beraber kurduk. Burada program yazılım geliştirme dışında olan bütün aslında faaliyetlerle ilgili biz beraber bir faaliyet içerisindeydik. Bir işletmeyi yönetmekle ilgili olan aslında bütün o bilgi, deneyim geçişi bize Starters Hub tarafından verildi. Bu bizim için dediğiniz gibi bir kırılım noktası oldu.
İlk faturanızı ne zaman kestiniz?
iki bin on sekiz yılı içerisinde ilk faturalarımızı kesmeye başladık. üç kişi kadardık. Şöyle söyleyeyim, ilk faturayı kestiğimizde biz artık o gün çalışmayı durdurmuştuk. Çok büyük bir mutluluk vardı bizde. altı aylık bir abonelik faturası, yani sizin bir telekom G S M operatörüne ödediğiniz bir fatura meblası kadar bir, bir faturaydı. Ama şöyle söyleyeyim, günün sonunda fikre başlayalım noktası iki bin on altının başından itibaren iki bin on sekize kadar gelen bir süreç. Yaklaşık iki sene boyunca aslında bir hayal, bir teşviki mesai, bir aslında kanter ve gözyaşının sonunda oluşan ürünün emeğini siz iki sene sonra alıyorsunuz. Ve benim öğrendiğim noktalardan bir tanesi şu: B iki B, yani bir işletmeye bir ürün ve bir hizmet satmak, B iki C yani nihai tüketiciye ürün satmaktan çok daha zor. Ve ben bunu yaşayarak öğrendim.
Bu süreçte zorlandığınız durumlar oldu mu?
Türkiye'nin bulunduğu o dönemki konjüktürel zorluklar bizim müşteri sayılarımızı ilerletmemizde çok büyük engel teşkil etmişti. Türkiye'ye gelen sermayenin geri gittiğini gördüğümüz bir dönemdi. Türk lirasının kur karşısında değer kaybettiği bir dönemdi. Dolayısıyla büyüme için sermaye bulma konusunda aslında biz dezavantajlı konumda olan bir pozisyondaydık. Fakat biz bu iş için günün sonunda yurt dışındaki kariyerimizi bıraktık. Türkiye'deki profesyonel kariyerimizi bıraktık ve bu işe başladık. Artık bu işin bir geri dönüşü olmayacağımızı kendi aramızda konuştuk. Ve bu kararlılığımızla da aslında bütün bu Hem bizim hem de şirket etrafındaki bu olumsuzlukları bir kenara koyaraktan iş geliştirme süreçlerine devam ettik. Bütün problemlerimizi minimize ettik. Yani pazarlamadan tutun da yazılım geliştirmeye, müşteri onboard etme, yani müşteriyi uygulamayla buluşturmaya kadar bütün problemlerimizi minimize ettik.
KolayBi'ye ilk tepkiler nasıldı?
KolayBi ilk hizmetini verecek altyapıyı sunduğumuzda insanların bulut teknolojiye karşı aslında bir önyargısı vardı. Yani benim verim çalınır mı? E, bu altyapı e, güvenilir mi? Bu ekip kim? Bu firma kim konusunda ön yargıları vardı. Tabii biz yaklaşık bir beş altı sene zaman zarfı içerisinde hizmetimizi devam ettirdiğimiz için hem müşterilerin hem de potansiyel müşterilerin bu konular karşısında kafalarında soru işareti kalmadı. Son derece aslında yüksek güvenlik ve teknolojik altyapıları kullanarak biz hizmeti veriyoruz. E tabii burada yadsınamayacak bir gerçek de var. Çok yakın bir geçmişte Türkiye'nin ve dünyanın yaşadığı bu Covid salgını insanların evden çalışmasını zorunlu kılmıştı. Dolayısıyla KolayBi'nin sunduğu bu altyapı, bahsettiğiniz bu e, muhafazakar teknolojilerden yeni teknolojilere geçme konusunda biraz insanları e, zorunlu kıldı, biraz ittirdi. Fakat yaşadıkları, şu an maruz kaldıkları deneyimi öngördüklerinde insanlar iyi ki geçmişim diyor tabii ki.
KolayBi'yi nasıl özetlersiniz?
Biz bir teknoloji firmasıyız. Dolayısıyla verdiğimiz teknoloji firmaların finansal, muhasebesel ve e-dönüşümsel süreçlerini kolaylaştıran bir altyapı. İkincil olarak da müşteri deneyimi noktasında aslında önceliğimiz var. Yani biz müşteri obsesif bir firmayız. Yani bu müşteri geldi, kayıt oldu, nasıl bir deneyim yaşıyor, kayıt olduktan sonra ne arıyor? Biz burada müşteriye ulaşıyoruz ve bu deneyimi bizim müşteri temsilcilerimiz uzaktan destekle beraber aslında müşteriye yardımcı oluyor ve burada müşterinin ihtiyacıyla uygulamadaki özellik ve hizmetler konusunu aslında birbirine matchliyor, uyumlaştırıyor. Ee, ve müşterinin burada mutlu bir şekilde e, bu ürünü deneyimlemesine yardımcı oluyor. Biz her zaman müşteri konusunda kapsayıcı bakıyoruz. E, satış sadece satışçının işi değil. Pazarlama sadece pazarlamanın işi değil. Teknik geliştirme de sadece yazılımcının veya o geliştirmecinin işi değil.
Bu kapsayıcı bir iş. Eğer bir özellik geliştiriliyorsa bunun müşteri deneyiminden tutun da pazarlama konusuna kadar herkesin bir fikri, bir deneyimi olması gerekiyor. Bu konuya biz çok önem veriyoruz. Dolayısıyla ekip arkadaşlarımızı birçok konuda fikir sahibi olması konusunda teşvik ediyoruz. Hem müşteriyle toplantılara konuşmasalar da duymalarını istiyoruz.
Ortakla çalışmak nasıl bir şey?
Cem'le ilk başta bazı süreçleri konuşmamız dışında şu an hala ortaklığımızı devam ettirmemizin sebeplerinden bir tanesi iş ortaklığı aslında evlilik gibidir. Başlaması kolaydır, ayrılması zordur. Evlilik gibi iki süreci de mahkeme bitirir. Cem'le olan bu kader birliğimiz aslında iyi işledi. Günün sonunda ilk başta ben Cem'e güvenebileceğimi anladım. Bu güven unsuru çok önemli ki o da bana güvenebileceğini anladı. Bu bizim faaliyetlerimize yönelik aslında oyun alanını genişletti. Eğer ki ben ortağıma güvenmesem, aynı evlilikte olduğu gibi aslında iş hayatında bu kadar rahat hareket edemeyebilirdim. Ben burada Cem'le yola başlamamın en büyük KolayBi'deki avantaj olduğuna inanıyorum.